Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu New York'a ilk kez giden arkadaşlar için yapmak istedim. Bu videoda New York'ta ulaşımınızı nasıl sağlarsınız? Yani New York hakkında genel bilgiler, böyle nereleri ziyaret edebilirsiniz? Bununla ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Tabii yeni bir şehre gidildiği için herkes çekiniyor yani. Nasıl bir şeyle karşılaşacak kimse bilemiyor. Şimdi New York'a geldiğiniz zaman uçağınız John F. Kennedy yani JFK havalimanına inecek. Bu büyük bir terminal, 8 tane büyük bir havalimanı, 8 tane terminali var. Eğer Türk Hava Yolları'yla uçtuysanız muhtemelen Terminal 1'e ineceksiniz. Şimdi önce ulaşımdan önce şehir hakkında bazı şeyler söylemek istiyorum. New York şehri 5 tane borough, yani bizde ilçe diyebiliriz, yani 5 tane ilçeden oluşuyor. Birincisi Manhattan. Herkesin bildiği, zaten turistlerin sizin de gezmek istediğiniz bir yer, eğer turist olarak gidiyorsanız Manhattan bir ada. İkincisi Bronx, diğeri Queens, Brooklyn ve Staten Island var. 5 tane. Ve sizin uçağınız JFK Havalimanı, yani şurada Manhattan, eğer mouse takip ederseniz burası Manhattan'sa JFK'de Queens'te arka taraflarda kalıyor. Yani siz buradan Manhattan'a gideceksiniz. Eğer Brooklyn'e giderseniz yakın mesafe. Queens'in bazı yerleri yakın, bazı yerleri mesela şurada LaGuardia Havalimanı var. Eğer aktarmalı bir yere gidecekseniz. Şimdi devam edelim. Havalimanından çıktınız. Pasaport kontrolü yaptınız. Vizeleri gösterdiniz. Çıktıktan sonra dünyanın her yerinde olduğu gibi New York'ta da yani bazı kişiler gelip size taksi diyecekler. Evet, şimdi bunlar aslında taksi değil. Yani hiçbir taksici içeri girip taksi diye kimseye söylemez. Bunlar kaçak çalışan bazı arabalar. Yani siz onlara taksi misiniz deseniz bile onlar taksici diyecekler. Şimdi bunları alırsanız yani sürpriz fiyatlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlar zaten günde bir iki tane iş yapıp yani büyük paralar kazanmak isteyen kişiler oluyor genelde. Eğer fiyatı baştan konuştunuz, yani mantıklı geldi. Fakat indiğiniz zaman size yine bazı işte yani otoban parası belki yok, yani büyük ihtimalle yoktur. Veya başka şeyler söylerler, fiyatı artırabilirler. O yüzden en iyisi taksicilerin olduğu yere gitmek. Sarı taksilerin olduğu yere gitmek. Sarı taksilerin olduğu yerde böyle bir kulübe var. Taksi yazan. Burada dispatcher'lar var. Dispatcher ne? Yani oradaki kişi, ona dispatcher deniyor. Oradaki kişi size nereye gideceğini soracak. Ona göre taksilere bindirecek yani hangisi sıradaysa ona göre sizi yönlendirecek. <clears throat> Şimdi taksi fiyatları nasıl New York'ta? Evet, bu JFK Taxi Information demiş. Yani havalimanındaki taksi bilgisi. Evet, birincisi şu. Tipping is customary for good service. Evet, bahşiş yani Amerika'da, yani özellikle New York'ta yani mecbur gibi bir şey yani. Çünkü herkes bahşişe çalışıyor. Vermeyebilirsiniz. Sizin seçeneğiniz ama herkes bekliyor. Genelde %10, 15 verebilirsiniz. Şimdi burada eğer şehre gidiyorsanız, yani Manhattan'a gidiyorsanız Manhattan fiyatı havalimanından 70 dolar. Bu flat. Flat dediği düz, yani tek rakam 70 dolar. Bu sizin taksiciye ödeyeceğiniz para. Fakat City'nin yani belediyenin <clears throat> bazı ekstra vergileri var. Bu 70 dolara eklenen paralar var. Birincisi şu, 5 dolar var. 5 dolar eğer 4 ile 8 arasında PM akşam, yani 4 ile 8 arasında bindiğiniz zaman 5 lira ekstra bir para alıyor. Daha sonra New York State, yani New York eyaletinin 50 cent. Evet, cent dediği yani 50 cent dediği 1 dolar 50 kuruş, yani bize 50 kuruş gibi. Bu ekleniyor bu 70 dolara. Daha sonra eğer Manhattan'a gidiyorsanız ve 96. caddenin altına gidiyorsanız 2.50 dolar tekrar bir ekstrası var. Bu yellow taxi, sarı taksiler için eğer Uber alırsanız 2.75 onlar ekleniyor. Ve en sonunda burada çıkmamış ama sanırım 1.75'te havalimanı vergisi var. Yani toplamda işte yani şu saate bağlı olarak diyeyim, hani 80 dolar, 78-79 dolara geliyor. Eğer tüneli kullanırsa taksici, Midtown Tunnel var, Midtown tüneli. Eğer onu kullansa o ayrıyeten yani büyük ihtimalle 7-8 dolar, tam bilemiyorum şu an fiyatı. Bu da ona ekleniyor. Yani toplamda hepsi yani bir 82-83 dolar falan çıkıyor. <clears throat> Eğer Manhattan'a değil de, bir dakika, şurada geri almam lazım. Manhattan'a değil de Queens'e, Brooklyn'e, Staten Island'a veya Bronx'a giderseniz onlar metreyle gidiyor. Onlar tek rakam değil, yani flat rate değil. Burada da yine o gideceğiniz dispatcher noktasında size bir levha gösterirler. O levhada yani genel ödeyebileceğiniz rakamlar yazıyor. Mesela Brooklyn'de, Brooklyn Downtown'a gittiğiniz zaman işte bu fiyatlar. Coney Island giderseniz bu fiyatlar. Tabi bu fiyatlar trafiğin yoğunluğuna göre değişebiliyor. Queens'e giderken bu fiyatlar. Mesela Citi Field dediği LaGuardia Havalimanı'nın olduğu yer. Eğer oraya giderseniz aktarmalı büyük ihtimal 45-50 dolar falan tutacak.
Ama orada fiyatları bakabilirsiniz. Şimdi bu taksi. Birincisi taksiyle gidebilirsiniz. İkinci ihtimaliniz Uber. Eğer Uber kullanıyorsanız Uber noktaları var havalimanının o terminalin önünde. Sizi gelip o numaralı yerlerden, yani 1, 2, 3, 4 ya da A, B, C, D olabilir. Size zaten bilgi verecek Uber şu noktada bekle diye. Oradan sizi gelip Uber alacak. Daha sonra gideceğiniz yere götürecek. Uber'in faydası ne? Uber size verdiği rakam tek rakam. Yani trafik yoğunluğu şu onlara göre değişmiyor. Size diyor ki mesela Manhattan'a 90 dolara götürürüm. Tek fiyat. İsterse taksi istediği kadar geçsin. Önemli değil. Sizin ödeyeceğiniz para 90 dolar. Eğer yeniseniz Uber'i tercih edin. Hiçbir riskiniz yok. Yani vereceğiniz para belli. Sadece şu var. Uber'in belli saatlerde, yani mesela diyelim çok yoğun zamanlarda bazı zaman yani bu iki katı alabiliyor. Çünkü taksi durumu eğer az olduysa Uber ekstra mesela 90 dolar yere 150 ya da 200 dolar alabiliyor. Bazen 3 katı bile çıkabiliyor. Çok çok yoğunsa tabii o çok nadir oluyor ama genelde yani 1,5-2 katına çıkabiliyor. O yüzden eğer normal fiyatsa Uber'i tercih edin. Burada bu arada şunu söyleyeyim. Yani taksiye bindiğiniz zaman fiyatları söyledim. Taksiyi ben duydum yani bazı zaman birkaç yerde duydum. Mesela taksi indirirken diyor ki yani her yolcu başına bu fiyat. Böyle bir şey yok. Yani taksiye 3 kişinize 4 kişinize binseniz tek fiyattır yani. O yüzden böyle şeylerde 311 numarası var. 311 belediye numarası. Onlarla direkt irtibata geçebilirsiniz. Ya da bir polis orada görürseniz ona şikayet edebilirsiniz. Bu yüzden ama dediğim gibi çok nadir. Yoksa taksilerin genelde fiyatları metrelerde belli. O parayı ödersiniz. Şimdi üçüncü yola gelelim. Daha ucuz. Metro ile gitmek şehre. Evet. Bu dediğim taksi, yani burası Manhattan, burası şurası Queens, şurası Brooklyn. Şimdi siz Manhattan'a gideceksiniz. Yani genelde bir 85-90 doları gözden çıkarıyorsunuz. Eğer metro ile gitmek isterseniz metro büyük ihtimal yani 10 ile 15 dolar arasında mal oluyor. Yani son rakamları bilemiyorum. Şimdi burası işte biraz önce harita göstermiştim. Şurası Manhattan, burası Queens, şurası da Brooklyn'di. İşte Queens'in arka tarafında JFK Havalimanı var. JFK Havalimanı'nda ücretsiz Air Train, evet, Air Train yazılarını göreceksiniz. Bu bir tramvay yani. Bu tramvay sizi metro ağına bağlıyor.
Şimdi buna bindiğiniz zaman buna ücretsiz bineceksiniz binerken. Hiçbir bilet almıyorsunuz. İnerken fiyat ödeyeceksiniz, yani çıkarken ödeyeceksiniz. Şimdi bunu aldığınız zaman sizi Jamaica Center, Queens'te bir bölge, buraya götürüyor. İşte buraya geldikten sonra E treni, şu gördüğünüz mavi E treni aldığınız zaman yaklaşık yani 25-30 dakikada sizi Manhattan'a getiriyor bu tren. Eğer tabi Brooklyn'e gitmek isterseniz buradaki trenlerde C'yi, o treni alabilirsiniz. Bu fark etmiyor. Fakat ben şu an Manhattan için konuşuyorum. E treni zaten ekspres giden bir tren. Yani her durakta durmuyor Queens, Manhattan'a kadar. Birçok durakta böyle 3-4 durak atlayarak gidiyor. O yüzden hızlı bir tren yani. Eğer gündüz gidiyorsanız tabii geceleri çok, geceleri genelde belki bazı her yerde durabilir ama gündüzleri ekspres. Direkt sizi şehre götürür. Şimdi burada biraz daha detaylı bilgi vereyim size metro ağı ile ilgili New York'ta. Şimdi New York'ta yani metro ağı çok yaygın. Her tarafa gidebilirsiniz. Yani Brooklyn, Queens, Manhattan veya Bronx'da. Şimdi buradan E treni aldınız. Şimdi şu gördüğünüz beyaz noktalarda isterseniz bu trenlere, mesela bu da R treni veya M treni transfer olabiliyorsunuz. Bunlar ücretsiz. Yani buradan diğer treni alıp, mesela bu normal ekspres bir tren. Direkt bu durakta duruyor. Daha sonra bu durakta duruyor. İşte burada bir yere gidecekseniz ne yapıyorsunuz? Diğer treni geçip o trenle local gidiyorsunuz yani. Ve bu tarafa gitmek istediniz. Geldiniz. Daha sonra buradan ne yapıyorsunuz? Burada inip 7 trene bağlanıp bu tarafa gidebiliyorsunuz. Şimdi siz E treni takip edelim. E treni ne yapıyor? Sizi Manhattan'a getirdi. Şimdi Manhattan'da mesela şu bölgeye gideceksiniz. İşte burada ne yapıyorsunuz? E treni bu durakta inip, buradaki durakta inip 4, 5, 6 trenine biniyorsunuz. Peki hepsi 4, 5, 6 tek yeşil bir hat. Nasıl ayıracaksınız? Zaten durak yerlerinde yazıyor. Mesela burada 77'de 6 treni durur diyor. 86'da 4, 5, 6 3'ü de durur. Yani bazı trenler ekspres olduğu için her durakta durmuyor. Basit yani. Eğer metro inerseniz yani sorabilirsiniz de ama genelde metro ağı ile şehrin her tarafına gidebilirsiniz yani çok rahat. <clears throat> Eğer turist olarak gidiyorsanız haftalık kartlar oluyor. Haftalık kart alın. İstediğiniz kadar binebiliyorsunuz. Yani bayağı da ucuza gelir. Hem şehrin trafiğinden de kurtulursunuz. Çünkü her tarafa arabayla gitmek hem pahalıya mal oluyor. Bazı zaman tren daha hızlı oluyor. Artık size kalmış.
Şimdi burada da yine biraz daha detaylı vermek istedim. Bak gördüğünüz gibi E treni mavi hatta gidiyor. Görüyor musunuz? Mavi hatta Queens'ten geçiyor. Kaç durak? 1, 2, 3. 3 durak sonra evet şurada duruyor. 4. Yani 7-8 durak sonra Manhattan'a çok rahat geldiniz. Manhattan'a geldikten sonra <clears throat> diyelim ki E treni değil de işte biraz dediğim gibi bu tarafa gideceksiniz. Gördüğünüz gibi 4, 5, 6 trenine binebilirsiniz. Veya aşağı ineceksiniz bu yoldan. Ne yapıyorsunuz? Burada değiştirip downtown'a gidiyorsunuz. Bu taraf downtown, bu taraf uptown. Veya bu bölgeye gideceksiniz 145'e. Ne yapıyorsunuz? Burada değiştiriyorsunuz. Diğer trene binip mesela şu kırmızı treni takip ediyorsunuz. Burada ne yapıyorsunuz? Değiştiriyorsunuz. Daha sonra kırmızı trene binip istediğiniz noktaya gidebiliyorsunuz. Yani çok nadir trenden bir tren istasyonundan çıkıp diğerine girmek çok nadir ama genelde trenler birbirleriyle bağlantılı. Aynı istasyonda diğer değişik trenlere binebilirsiniz. <coughs> Evet, şimdi Manhattan nasıl bir yer? Bununla ilgili bir bilgi vereyim size. Evet, grid sistem diye bir sistem var. Yani işte cetvelle çizilmiş deriz ya. Cetvelle çizmişler. Şimdi bu taraf, yani biz JFK'den geldiğiniz zaman ne yapıyoruz? Bu taraftan geliyoruz. Şimdi JFK tarafı, bu taraf <clears throat> East Side, yani doğu tarafı. Şehrin diğer tarafı da batı tarafı. New Jersey. Bu tarafta zaten New Jersey var. New Jersey tarafı da batı tarafı. Şimdi ufak caddeler var. Mesela 50 Street diyor. 49, 48, 47. Gördünüz mü? 49, 48, 47, 46 aşağı doğru azalıyor. Bu Houston Street var aşağıda. Bu haritada görünmüyor da. Orada birden itibaren başlıyor. Houston'dan sonra da yani downtown dediğimiz yerde de şehir böyle numaralar değil de isimlerle caddeler var. Ama genel olarak Manhattan grid sistemiyle, yani böyle caddeler ve avenue'ler olarak düzenlenmiş. Şimdi doğudan batıya, batıdan doğuya giden caddelerin hepsi <clears throat> cadde diyeyim, yani biraz garip oldu da, yani doğudan batıya bir yol gidiyorsa bunlar cadde olarak geçiyor. Street. Pekala bakın mesela burada diyor ki West 47 diyor. Burası East 47 diyor. Şimdi bunun nedeni şu. Şu 5. Avenue. 5. Avenue Manhattan'ı ikiye bölen bir avenue. Evet, bunlar street'ti, bunlar avenue. Yani 5. Avenue'nin Bu tarafı East Side, yani doğu tarafı, bu tarafı da batı olarak geçiyor. Ama aynı cadde. Bunlar yani birbirinden farklı cadde. Aynı caddeler, sadece bu taraf doğu tarafı, bu taraf batı tarafı. Caddeler. Pekala kuzeyden güneye neler var? Burada şimdi mesela birinci First Avenue demiş. Birinci Avenue. Daha sonra ikinci Avenue. Üçüncü Avenue. Evet, 4, 4 yok. 4, üçüncü Avenue'den sonra işte Lexington var. Park Avenue var. Sonra Madison Avenue var. Sonra 5. Avenue. 5. Avenue'den sonra tekrar rakamlara dönüyor. 5. Avenue 6, 7, 8, 9, 10, 11. Avenue olarak geliyor. Şurada bir yol var. Bu da Broadway. Broadway'de yani Manhattan'ı böyle batı tarafından başlıyor. Ne yapıyor? Diğer avenue'leri keserek downtown'a kadar, doğu tarafına kadar gidiyor. Yani büyük bir cadde bu Broadway. Ama diğerleri dediğim gibi aynı cetvel gibi işte 52. cadde, 51, 50 gidiyor. Daha sonra avenue'ler gidiyor. Şimdi Manhattan'a geldikten sonra şimdi burası Manhattan. Neler var? Evet, burası ada. Manhattan bir ada. Şu Manhattan yazan yer Central Park. Evet, çok büyük bir park. Nerede? Burası 59. cadde. Burası da 125. cadde. Yani 125. cadde ile 59. cadde arasında yer alıyor. Avenue olarak da 5. Avenue ile 8. Avenue arasında. Burası Central Park. Central Park'ın batı tarafına Upper West Side deniyor. Doğu tarafına da Upper East Side. Burası Uptown olarak geçiyor. Yani şu yukarı Uptown. Şu Central Park'ın böyle yukarı tarafı Uptown olarak geçiyor. Pekala Midtown var. Midtown'da neresi? Central Park'ın altından böyle aşağılara kadar işte East Village var, West Village. İşte buralara kadar da, yani buralara inmese de Chelsea falan, buralar Midtown olarak geçiyor. Evet, en çok yoğun olan bölge zaten genelde Midtown'dır. Ve daha sonra aşağıda Midtown altında East Village, West Village, işte yine buralarda Soho var. Eğer ziyaret etmek isterseniz. Ve daha sonra Downtown var. Şimdi devam edelim. Biraz daha detaylı bilgi vereyim şehir hakkında. Şimdi burası Uptown. Biraz önce bahsettiğim Central Park. Evet, Central Park. Yani büyük bir park. Her yerini görebilir misiniz? Yani zor. Ama gezmek isterseniz ama gezebilirsiniz. Ama büyük bir park. Şimdi Central Park'ın Burası 5. Avenue. 5. Avenue'de burası müzeler, yani caddesi olarak diyeyim, öyle geçiyor aslında. Yani burada Metropolitan Museum, Guggenheim Museum, diğer müzeler, yani bayağı bir müze var burada gezmek isterseniz. Bu tarafa geçerseniz, East Side'a geçerseniz buradaki en önemli müze Museum of Natural History var. Şurada. Yani American Museum of Natural History. Eğer çocuklarla gidiyorsanız gerçekten tavsiye ederim. Yani çok gezilecek güzel bir müze. Burada başka neler var gezilecek? Yani gezebilirsiniz ama buralar genelde yani insanların yaşadığı apartmanlar. Yani insanlar mesela downtown'da çok öyle yaşayan insan yok, oturan. Genelde orada çalışanlar yukarı işte bu bölgeye gelip burada yaşıyorlar. Şimdi Manhattan'a geldiğiniz zaman eğer zamanınız kısıtlıysa, yani 3-4 gün gezeceksiniz işte veya 4-5 gün gezecekseniz bence bir plan yapın. Yani hem bir uptown'a, bir downtown'a veya bir midtown'a devamlı çıkmaya gerek yok. Mesela burası Midtown. Midtown neresi? Tam turistik, yani turistlerin genelde geldiği yer. Times Square burada mesela Midtown'da. Times Square'ın olduğu yer. Şuradaki 42. cadde. Şimdi bu bölgeleri önce gezebilirsiniz. Neler var buralarda? Şurada 59. cadde var. Tam görünmüyor. 59. caddenin üstü zaten Central Park söylemiştim. Central Park'tan aşağı inerken Museum of Modern Art, MoMA. Çok önemli müze. Yani özellikle tablolarla ilgileniyorsanız Picasso o tür tablolarla bu müzeyi ziyaret edebilirsiniz. Yine burada Rockefeller Center var. Rockefeller Center'da yani gezilecek bir yer yani 5. Avenue'de. Gittiğiniz zaman buradaki en önemli kiliselerden biri var. St. Patrick's Cathedral. Bu kiliseyi ziyaret edebilirsiniz. Bayağı eski, bayağı güzel bir kilise. Daha sonra Times Square. Özellikle gece tavsiye ederim tabii. Times Square gece daha şenlikli. Ve yine burada <clears throat> Hudson Yard var. Hudson Yard. Burada yazmıyor ama Hudson Yard'da da Vessel diye yani önemli, yeni yeni kurulan bir yer ama şu an bayağı bir turistik bölge. Buraları ziyaret edebilirsiniz. Eğer United Nations yani Birleşmiş Milletler binasını görmek isterseniz o da 40, 43, 42, 43. caddede böyle doğu tarafında. Ama genelde şuralar, şu bölge turistik bölgeler. Yani Times Square ve etraf.
Şimdi burası da Downtown. Evet, Midtown'u gezdiniz. Downtown'da neler var? Şimdi Downtown'da Little Italy, Chinatown. Bunlar bu bölgede ziyaret edilecek yerler. Küçük İtalya, Küçük İtalya. Diğeri Çin Mahallesi. Buraları ziyaret edebilirsiniz. Hemen bunların üstünde de biraz arada kaldığı için göremiyorsunuz ama Soho var. Yani modanın merkezi diyebilirim dünyada. Bayağı güzel, yani güzel binalar var, eski binalar var. Özellikle cumartesi pazar gezmenizi tavsiye ederim. Çünkü bayağı canlı bir yer. Daha sonra Chinatown dedik. Little Italy, Chinatown. Tribeca var. Bu bölgede yine gezebileceğiniz. Daha sonra burası belediye binası. Şimdi önce şu tarafa bakalım. Burada Dünya Ticaret Merkezi, yani yıkılan, 2001'de yıkılan Dünya Ticaret Merkezi. Burada müzesi var. Yine şu an bir turistik bölgesi yani. Oraya gelmeden önce, oraya geldikten sonra bu tarafa geçip mesela Brooklyn Köprüsü burada. Daha sonra Manhattan Köprüsü burada. Şimdi Brooklyn Köprüsü'nden eğer isterseniz yürüyebilirsiniz üzerinden, serbest ama uzun bir köprü. Yorulmak istemezseniz bir arabayla karşıya geçebilirsiniz. Geçtikten sonra burada Brooklyn Heights'ta şu bölge, bu bölge gerçekten Manhattan'ı böyle özellikle akşamları da olabilir. Akşamları böyle çok güzel manzarası olan bölge. Buralara geçebilirsiniz, görebilirsiniz. Şimdi daha sonra da en son burada Battery yazıyor. Battery Park. Battery Park'ta artık burası Manhattan'ın en south, en güney kısmı. Eğer Özgürlük heykeline gitmek isterseniz, Ellis Island'a gitmek isterseniz işte bu bölgede feribotlar var. Şu an görünmüyor da buradan oraları ziyaret edebiliyorsunuz. Bu arada Midtown'da söylemeyi unuttuğum bir yer var. Midtown'da yine görmek isterseniz Empire State var. Diğeri de Macy diye, yani meşhur, Amerika'da meşhur bir mağaza var. Burayı da ziyaret edebilirsiniz. Empire State 34. Street'te. Yani Times Square'e yakın. Times Square 42. caddedeydi. Empire State'de 34. caddede. Bunlar birbirlerine yakın yani. Evet arkadaşlar, bu New York hakkında genel bir bilgi verdim. Eğer daha detaylı öğrenmek istediğiniz bir yer varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Eğer video çekebilirsem bununla ilgili videoda çekmek isterim. Teşekkür ederim.